Merhaba.
Evet, buraya e, mikrofonumu kapalı unutmuşum. <laughs> O yüzden böyle bir ses ekleme gereği buldum. E, şu anda da yayındayız. Videoyu yükledim. Maalesef sesi mikrofonu kapalı unutmuşum. O zaman iyi seyirler. Ama sonrasında geri açılıyor. Sonrasında izlemeyi unutmayın. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play
Yok hacı, yok yani. Mükemmel aim'imle otomunu yapmakta biraz zorlanabilirim. Ortada kalsın. Şimdi sırada ne var? Ee, şimdi bir dakika kalınca benim sinirim bozuluyor. Heh.
Aynen.
Şöyle diyor. Oo,
A few moments later.
Aynı espri yapacağım bir saniye YouTube için. Sayın bezmenler, lütfen kapıyı açar mısınız efendim?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Kapıyı açar mısınız efendim?
Tabii efendim.
Tamam, ben gidiyorum ya. Kapının ben böyle şeyin.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ki ölüm maçı maç at maç ölüm maç maç öldü. Neyse, bu kadar boş yaptıktan sonra hemen videoya devam edelim. Ü Go go. Ne?
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Rez oldum. Oh yeah. Oh yeah. Burası konuşmuyorum diye eklemek istedim. Lan bu ne? Her yerimden su aktı.
Ne diyor oğlum?
Oh yeah. Bunu almamışım. Rez olarak ayıp yani. Ayıp.
Bu ateş gücüne yetişemezler.
Arkalamasaydın iyiydi.
Tabii efendim.
Sıkıntı yok. Savaş. Biz çalalım, onlar oynasın.
Korktum be o ne?
Tamam kardeşim.
Ah be, biliyordum ha oradan geldiğini.
Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş?
Ciao.
Burada. Hayır.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Ay niye zorluyorum bir?
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ya sen o kadar uzakta mıydın? Ben yakında gelmiş. Ama bir shortleyeyim birini ya.
Ne oldu bu? Yok ya. Yok ya.
Yok ya. Evet. Yani bak.
Yok ya.
Birini shortlemek istiyorum. Öyle ama ya, shortleyemedim. Burada görmüş olduğunuz üzere tamamen Vandal'ın suçu. Yani benim bir suçum yok. Benim oğlum asla sakat değildir. İyi günler. Ama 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 ama
Yeter be kardeşim.
ama
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
hadi. Salak mı lan bu Cypher? Ben bu Cypher beni geçtim ya. Ya.
Ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
Ama öl. Don ne ya?
Ama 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 ama.
Bay bay.
Ama ama ayıp ayıp, elli tane yer.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
İyi. İğrenç oynadım bu arada. Abi. Yer. Abi pompalayamadık. Bu adam niye her seferinde ölüyor ya? Tepedeki adam bir pompa. Ama arkalama ya. Oha, bu kadar da kötü olamayız. Peki attım orada. Peki son saniye gördüm bu arada.
On öldürme kaldı.
Hayır ya.
Mıhladım.
Sıfır ölecek.
Tabii efendim.
Bu bozuldu. Sayfa nasıl ölmedi ya? Salak mı lan bu diyor.
Jet'i indirdim.
Jet ekstra salak. Gerek yok.
Aynen aynen. Aynen.
Beş öldürme kaldı.
Hayır. Dedim de yok.
Bir öldürme kaldı.
Burçun Market.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Öldüreceksin ha. Burçun Market ha. Yaptı ya. Oha, takım bar çok iyi herkese. Ee, Sage ve Sova iyi, iğrenç, iğrenç.
Tamam kardeşim.
Sova, Sage iğrenç oynadı ama onun dışında herkes çok iyiydi. Baksana abi. yirmi yedi vurdum, ona rağmen sekizinci. Buraya bak. Herkes çok. Tek Sage iğrençti. İğrenç, mükemmel iğrençti. Zaten Sova'yı konuşmuyorum. İğrençin de iğrenciydi.
Tamam kardeşim.
Herkes de iğrençti.
Tamam kardeşim.
A few moments later.
Ay ay. Başladım. Abi. Lütfen. Lütfen biriyle çatışırken arkalamayın ben. Ama lütfen diyorum ya.
Tamam kardeşim.
Beni gıcık yaptım, beni vurdu.
Tamam kardeşim.
Beni şu an gıcığını da kaptım. Nefret ediyorum şu an.
Tamam kardeşim.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Sejo'dan da.
I got no love for the fakeness.
Beni vurdu çünkü.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Sebebi bu. Lan ha. Elim kaşın. Da ölmezdim. Tabi tabi.
Ezip geçiyor.
Ya boktan operatörünü sal ya.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Ah.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Boya, yüklen, tamam, fren. O zaman Savaş.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
Mal mı? Ah.
You know I'll always be a bit superior.
Hop sova daha mal.
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Olmaz ki, ben onu vuracaktım. Vuracak.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
A D seslerim nasıl ama? Güzel değil mi? Hayır ya. Ben alıp kaçacağım. Ben kim lan diyor. Oğlum hayırdır lan? Oha. Affedersiniz ama yani. Oha. Ya oha. Burada. Hayır, nasıl ölmedi?
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Ah. Ama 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 bir anda korktum o dibimde ne yapıyorsun? Dibimde ne arıyorsun? Ah. Yine dibimde atladı. Ama silahı kadar diye. Düş. Bir de arkalama görmedim. Ben tam o kutuyu tarıyordum ne? Burada da var biri kesin. Yok. Yapmadık. Yapmadık lan. Tejo'nun operatörünü şimdi alıp bir taraflarına monte edeceğim. Ha. Ver lan. Yoksa vandal gelsin ya. <laughs> Allah Allah. Ama arkalama ya. O Tejo'yu bekle. Ama arkalama ya.
Bekle, arkalamak istiyor Şerro. Zaman bulunca arkalayacak. Hayır. Senin ben ya. Gelmişini geçmişini şu haline atmış. Tane var. Abi.
Kay gitti.
Büyü yaptım. Hayır. Sürekli arkalanma korkusuyla oynamak. Ha.
Yes be.
Arkalayanlardan nefret ediyorum. Arkalayanlardan nefret ediyorum.
On öldürme kaldı.
Arkalayanlardan nefret ediyorum. Bak arkalamadım. Bak arkalamadım. Önümdeydi, vurmadım. Ben sevmiyorum. Adam da. Oğlum ölsene ama ya. Arkaladım ama. Olsun. Ben arkalanmayacağım. Diğerleri önemli değil.
Beş öldürme.
Aa. Aman Breach çık artık oradan. Çık. Tamam, sakin. Hayır.
Bir öldürme kaldı.
Yeter artık ya.
Ezip geçiyor.
Aa, alacağım. Yeter. Arkalanmak yok.
Mühendis düştü.
Emrediyorum. Tamam. Oh, emrettim ve bir de arkalamayacaklar. Emrediyorum, bir de arkalamak falan yok. Emrediyorum.
Tamam kardeşim.
Oh, rahatladık. Oh, vallahi çok iyi rahatladım ha. <laughs> Ömür rahatlıyorum. Şimdi. Az zamana gelmiş. Abo.